Selamun aleyküm. Evet, selamun aleyküm. Bugün donut yapıyoruz. Ee, kendi tarifim. İnternet üzerinden de biraz araştırdım ve biraz da kendi tecrübelerimden faydalanarak şimdi yapmaya çalışacağım sizin için. Şimdi hamurum mayalı hamur. Daha önce poğaçalarda da yoğurduğum bir hamur yani. Sadece içinde su, isterseniz süt de koyabilirsiniz. Süt ya da su, iki paket maya, e, aldığı kadar un, bir tatlı kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı da şeker. Biraz da yarım su bardağı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Yoksa yumuşak olmaz hamurumuz. Yoğurduktan sonra hamurumuzu bu şekilde biraz altına üstüne un serperek tezgahıma yaydım. Şimdi bardak yardımıyla bunu keseceğim ve ortasına küçük delikler için ayrı bir parçayla bir aparatla keseceğim. Sonra yağda kızartacağım inşallah. Şimdi şöyle gösteriyorum kısaca bir tanesini. Hamurumuzu bu şekilde kestik. Şimdi bunu şöyle alıyorum. Tezgahımın yan tarafına hafiften bastırıyorum. Şimdi bunun da ortasından küçük bir gazoz kapağı olabilir. Bir şişenin kapağı olabilir. Onun yardımıyla şöyle ortasına küçük bir tane daha parça açacağım. Ve kızardığında ortası boş olacak, halka şeklinde. Şimdi ben yapmaya devam ediyorum. Ee, parça parça da sizi. Evet, donutlarımızı e, önce büyük bir bardak yardımıyla kestim. Sonra da ortasına küçük bir e, gazoz kapağı olabilir. E, veyahut da küçük bir aparatınız varsa onunla da olabilir. Ortasına küçük delikler açtım. Ve şimdi kızgın yağıma attım. Altını üstünü güzelce e, kızaracak şekilde ayarlayacağız. E, görüyorsunuz zaten şu an şişmeye başladılar. Kabarıyorlar. Daha da kabaracaklar. Ondan sonra süsleme. Evet, donutlarımız kızardı. Şimdi alıp süsleme işlemine geçeceğim. Şöyle alıyorum. Çikolata sos var burada. Çikolatayı aslında biz erittik. Şöyle diziyoruz. İsteyen e, toz şekere de bulayıp yapabilir. Farklı şekillerde süsleyebilir. Biz çikolata sevdiğimiz için bugün böyle bir şey yaptık. Şu an çok sıcak, tutmakta zorlanıyorum. Aslında yapımı çok kolay. Bizim bildiğimiz e, çoğu yörede pişi derler. Bilmiyorum sizde ne denir ama pişi hamuruyla yapılan bir tatlı. Kolaylıkla yapabilirsiniz.
Görüntüsü yalnız çok güzel. Şimdi bu donacak zaten. Bolca batıralım ki daha lezzetli olsun. Çok çok sıcak şu an, elim yanıyor. Evet. Çikolatalarımı buladım. Şöyle koydum. Şimdi çikolatalarımın biraz soğumasını bekleyip üstüne birkaç tane sosum var. Hazır soslardan şöyle göstereyim. Bu meyve soslu, meyve sosu e, karışık meyveli, kırmızı meyveler daha çok. Burada da bir karamel sosum var. Şimdi üstünden bunlara süs yapacağım ve e, afiyet.
Pek de alışkın olmadığı
Donut'ımızı kendi evimizdeki malzemelerimizi kullanarak şöyle süslemeye çalıştık. İsteyen istediği şekilde süsleyebilir. Lütfen göz haklarınızı helal edin. Abone olmak için videonun sağ alt köşesindeki e, abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.